Saygıdeğer Bosporus sakinleri, altı yıldır Ankara'nın çeşitli ilçelerinde yirmi sekiz farklı projede hizmet vermekteyiz. Bosporus site sakinlerine de bilgi ve tecrübemizle hizmet vermeyi amaçlamaktayız. Yönetim firmamız, başlıca site sakinlerine üç kişilik işinde uzman saha müdürümüz, teknik personelimiz ve muhasebecimizle hizmetinizde olacağız. Site sakinlerine vereceğimiz başlıca hizmetlerimiz: altı kişiden oluşan profesyonel güvenlik hizmeti, dört kişiden oluşan profesyonel ekipmanlarla temizlik hizmeti ve peyzaj alanlarının bakımı, gübrelenmesi ve zamanında işinde uzman ekiplerimizle yapılacaktır. Kemirgen ve haşerelere karşı Sağlık Bakanlığı onaylı ilaçlama yetkisi olan profesyonellerle hizmet veriyoruz. Havuz bakım ve işletmesi, teknik personelimize gerekli eğitimler verilerek hizmet verilecektir. Su deposu için her altı ayda bir temizlik dezenfektesi yaptırılacaktır. Kendi bünyemizde avukatlık hizmetleri takip edilip site sakinlerinin hakları korunacaktır. Tüm site sakinlerinin aidat ve yakıtları apsiyon programına zamanında işlenecek ve tüm maliklerimiz buradan takip edebileceklerdir. Tüm gelir ve giderlerimiz şeffaf bir şekilde apsiyona işlenecektir. Değerli kat maliklerimiz, daha yaşanabilir, daha huzurlu ve daha ferah bir site için Fark Grup olarak yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz.